Evet arkadaşlar, sıradaki videoyla devam ediyoruz. Bu videoda komut istemcisine geçecek. E, yedinci uygulamadayız. Ipconfig komutuyla bilgisayarınız ağ yapılandırmasını görüntülemek için aşağıdaki işlemleri yapacağız. Şimdi birinci adım olarak zaten komut istemcisini açıyoruz. Açtık. Açılan pencereye şöyle yapalım hatta. Açılan pencereye komut istemcisine ipconfig yazıp Enter tuşuna basınız diyor. Ve bilgisayarınızda I P yapılandırması inceleyiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada default gateway'imiz yazıyor. Subnet mask'ımız yazıyor. I P adresimiz de yazıyor. Hatta bunu D H C P ile otomatik vermiştik. Üçüncü adıma bakalım. Ipconfig all komutuyla tüm yapılandırma bilgilerini görüntüleyiniz. Ipconfig all. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki bütün yapılanma bilgilerimiz gözüküyor. D H C P, fiziksel adresimiz, sürücümüz, subnet mask. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tarih de burada gözüküyor. Dördüncü adıma bakalım. Ipconfig release komutuyla bilgisayarınızın I P yapılandırmasını serbest bırakınız. Ipconfig release. Evet. Windows I P Configuration. Burada hepsi gözüküyor. Yerel ağ bağlantımız bile gözüküyor. D N S adresimiz de burada gözüküyor. I P v altı, altı adresimiz de gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Beşinci adıma bakalım. Ipconfig renew komutuyla bilgisayarınızın D H C P sunucusundan yine I P adresi kiralayınız. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine I P adresi kiralamış olduk böylece bu komut ile. Ipconfig display D N S komutuyla bilgisayarınız yerel D N S ön belleğini görüntüleyiniz. O bayağı varmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir uzun satırlar var burada. Bayağı bir uzuyor. Gördüğünüz gibi. Hatta önceki videodan kalma şey de var burada gördüğünüz gibi. Son komut olarak arkadaşlar, son değil pardon, ipconfig flush D N S komutuyla bilgisayarınızı yerel D N S ön belleğini temizleyip ardından tekrar görüntüleyiniz. Evet.
ipconfig register D N S komutuyla bilgisayarınızın D H C P kiralarını yenileyiniz ve D N S sunucusuna kaydınızı yaptırınız. İstenen işlem için yüklem, yükseltme gerekiyor dedi arkadaşlar. Evet, bu uygulamada bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.